Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Gazi Osman Paşa'dan devam ediyoruz efendim. RELAKS Ayakkabı ve Taban Sanayi adlı firmaya konuk olduk. Yanımızda Emre Çalışkan bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sizi biraz tanıyalım lütfen.
Adım Emre Çalışkan, bin dokuz yüz doksan İstanbul doğumluyum. Ee, Bulgaristan Varna Teknik Üniversitesi'nden endüstri mühendisi olarak mezun oldum.
Evet.
iki bin altı yılından beri terlik ve ayakkabı sektöründe baba olarak faaliyet göstermekteyiz.
Tebrik ederiz efendim. Ee, RELAKS Ayakkabı'nın çalışmaları ve hizmetleri neler?
RELAKS Ayakkabı kurumsal firmalara e, P V C term olarak taban üretimi sağlamaktadır. Tedarikçi olarak üretim yapmaktayız. Aynı zamanda kurumsal firmalara komple imalat terlik ve ayakkabı olarak da üretim yapıyoruz.
Ne güzel. Ee, burası üretim yeri. Kaç metrekare alan burası?
Evet. Yaklaşık bin metrekare alana sahibiz. dört kat.
Kaç kişiyle çalışıyorsunuz?
E, gece gündüz vardiyası olarak toplam kırk kırk beş civarı personelimiz var.
Tabii teknolojiden de faydalanıyorsunuz değil mi?
Evet.
Biraz bahseder misiniz?
E, son teknoloji olarak e, taban makineleri kullanmaktayız. Hepsi Türk üretimi yapımıdır. Ürünlerimize son teknolojiyle makinelerimize iyi performans sağlayarak üretim sağlamaya çalışıyoruz.
Peki üretimde nelere dikkat ediyorsunuz Emre Bey?
Üretimde önceliğimiz, bir, önceliğimiz kalite.
Kalite olmazsa bizim üretime yapmamızın hiçbir anlamı yok. İnsanlara en iyi şekilde ürün tedarik etmeye çalışıyoruz. Kurumsal firmaya da bu şekilde üretim sağlıyoruz.
Yenilikleri nasıl takip ediyorsunuz?
Yenilikleri genelde yurt dışı fuarlarını takip ediyoruz. İnternet ve sosyal medya üzerine isteklere bağlı olarak üretim yapmaya çalışıyoruz. E buna göre e, kalite kontrolümüzden ziyade modelcilerimiz var. Ürünlerimizi bir şekilde tedarik ettikten sonra sunuyoruz. Kurumsal firma ihtiyacını da bu şekilde karşılamaya çalışıyoruz.
Çok hızlı değişen ve gelişen bir sektör.
Evet.
E, modeller, renkler sürekli yeniliyor kendini, değil mi?
Kesinlikle.
E, peki bu pandemi sürecinde neler yaşadınız? E, biraz anlatır mısınız?
Pandemi sürecinde herkesin ekonomik zorluk çektiği gibi biz de finansal olarak, kurumsal firma olarak tabii biz de zorluklar yaşadık. Yaklaşık üç ay süreyle üretimimize ara verdik. Ve yeni yeni toparlanmaya çalışıyoruz. Üretimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet. Hem tabanlık hem de ayakkabı üretimi.
Evet.
E, peki RELAKS neden tercih ediliyor? Farkınız ne?
RELAKS tercih etmeleri müşterimizin birinci sınıf ham madde kullanmamız. E, fitalat dediğimiz insan sağlığını etki edecek hiçbir ürün bizde bulunmuyor. Tedarikçilerimizden de bunların belgelerini sunup o şekilde üretimimize devam ediyoruz. Bizi tercih etmenin birinci sebebi bu.
Evet. Peki bu sektörde genç bir girişimcisiniz Emre Bey. Neler hedefliyorsunuz?
E, birinci hedefimiz her zaman kalite ürün üretmek, piyasada sağlam adımlarla zirvede kalmak ve insanlara en iyi üretim yapıp mallarımızı tedarik etmek.
Biz de Emre Çalışkan ve ekibine başarılarının devam diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyiciler, bugün İstanbul Gazi Osman Paşa'daydık. RELAKS, ayakkabı ve taban sanayiye konuk olduk efendim. Emre Çalışkan'dan sektör adına bilgiler aldık sizler için. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.